Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın'a çok teşekkür ediyorum. Burası, bu atmosfer müthiş. Arkadaşlarımla geldim. Çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Hangi mahalleden geliyorsun?
Alemdar Mahallesi. Çok heyecan var abi.
Galip gelecek misin?
Geleceğiz abi. İnşallah 6-0 bitecek. Yeneceğiz.
Evet, çok heyecanlı. Erkan Başkanımıza teşekkürler duyuruyorum. Erkan Aydın'a tekrardan çok teşekkür ederim. Rüyalarım gerçekleştirdi.
İlk defa maça geliyorum. Çok mutluyum. Çok da heyecanlıyım. Erkan Aydın başkanımıza çok teşekkür ederim.
Şu anda Bursaspor'umuz Arnavutköy Belediye karşısında 3-1 önde. Umarım maçı daha farklı galibiyetle bitireceğiz. Çocuklarımızla maçları izlemeye devam. Alemdar Mahallesi'nden, Çukurca'dan gelen çocuklar. Çocuklara Bursaspor sevgisini, aşkını aşılıyoruz. Birçoğu ilk defa maça geliyor. Onlar burada mutlu oldukça biz daha da mutlu oluyoruz. Hem Bursaspor'umuza hem de geleceğimize hizmet etmiş oluyoruz. İyi ki var. Bursaspor şampiyon diyoruz.